Bu video bir reklam, bir tanıtım, bir yerme veya bir spekülasyon içeren bir durum barındırmamaktadır. Niyetim asla bir spekülasyon oluşturmak, algıyı manipüle etmek gibi bir niyetim asla yok. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlık, mutluluk, afiyet diliyorum öncelikle hepinize. Bugün yeni Tesla Model Y'nin fiyatı hakkında konuşmak istiyorum. Biz hep fiyat tahminlerinde bulunuyoruz. Şu zaman gelecek, bu zaman gelecek. Şu anda artık eski Model Y'nin, yani bizdeki olan modellerin artık sıfır satışı neredeyse tamamen bitti. Neredeyse tamamen bitti. Varsa envanterinde vardır diye düşünüyorum ama yeniden sipariş etme gibi bir şansı artık kimsenin yok diye biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin ama. Kendi aramızda kısa bir fiyat değerlendirmesi yapmak istiyorum. Şöyle ki, yeni Model Y'nin baz fiyatını ele alarak ülkemiz koşullarında ÖTV oranlarını da dikkate alarak bir fiyat analizi yapmaya çalışalım kendi aramızda. Bildiğiniz gibi 160 kW gibi bir sınır var. Hatta şöyle yapalım mı? Önce bir maziyi bir hatırlayalım. Tarihte bir arka sayfalara bakalım. Yakın tarihimize bakalım. Biz aylarca BYD'yi bekledik. BYD Dolphin'in başlangıç fiyatı şu olacak, bu olacak. 990 bin olursa piyasayı yıkar, 1 milyon olursa harika olur. Ben 1 milyon 100 bin tahmin ettim mesela. Yanıldım. 1 milyon 280 binden giriş yaptı ülkemize. Niye cümleye böyle başladım? Bakın, fiyat tahmini başka bir şey, beklenti ve tahmin başka bir şeydir. Temenni bambaşka bir şeydir. Ben orada, biz biraz toplumca biliyorsunuz duygusal bir yapıya sahibiz ve biz toplum olarak karar mekanizmamızda çoğu yerde mantığımızın önüne geçen bir duygusal yanımız vardır. Bunu önce kabul edelim. Biz insanız, kendimizi de eleştirmeliyiz, pragmatik de olmalıyız, yanlıştan da dönmeliyiz. Hatam varsa beni de düzeltin lütfen. Beşeriz, şaşarız, İlla ki bir yanlışımız olur. Yorumlarda lütfen uygun bir dille düzeltin, ben de memnun olurum. Yanlıştan dönmüş oluruz hep birlikte. BYD fiyatında o noktada yanılmıştık. Yanıldığımız BYD fiyatında biraz ağzımız yandı tabii ki. Dedik ki yani fiyat biraz yüksek geldi falan derken BYD'nin satış rakamlarını gördüğümde ikinci şaşkınlığı yaşadım. Bu şaşkınlığımın sebebini artık siz değerlendirin. Daha fazla devam etmeyeceğim yorum yapmaya. Bu video bir reklam, bir tanıtım, bir yerme veya bir spekülasyon içeren bir durum barındırmamaktadır. Niyetim asla bir spekülasyon oluşturmak, algıyı manipüle etmek gibi bir niyetim asla yok. Kimseden etkilenmeyin. Kendi tercihlerinize yönelin. Kimseden etkilenmeyin. Bu önemli. Bunu da uyardıktan, söyledikten sonra bir abone olun. Like atın, katıl abonesi olursanız daha çok sevinirim tabii. Katıl üyelerime bu video üzerinde farklı bir video daha yayınlayacağım. Orada biraz daha fiyata, biraz daha derinlemesine girmeyi düşünüyorum. Gene manipüle etmeksizin. Tesla modeli belli rakamlarla giriş yaptı ülkemize. Nisan ayı gibiydi zannederim bu Siparişler Nisan ayında açılmış ve Haziran gibi siparişler teslimata başlamıştı Model Y'de. Hatta long range ile performans arasındaki fiyat farkı az olduğu için herkes ya long range alana kadar performans alırım gibi tercih edip performans almaya başladı. Daha sonra performansın rakamı zamlarla birlikte yukarı doğru gidip ara açılınca bu kez insanlar alamamaya, hatta long range'de çıkmaya başladı tekrar yukarı. Hatta ben de sipariş edenlerden biriydim. O dönem 10.000 TL idi sipariş bedeli. Siparişi verdim, beklemeye koyuldum. Aracın gelmesini bekliyorum. Gel artık diyorum, gelmiyor. Gel artık, gelmiyor sıra. Fiyat uçtu. Benim alamayacağım rakamlara çıktı ve ben siparişi iptal etmek durumunda kaldım. Sonra ne mi yaptı Tesla? Bizim ülkenin vergi özelliklerine göre aracın volümünü resmen kıstı. 160 kW altında SR'ları piyasaya sürdü ve düşük vergi dilimiyle birlikte aracı sattı. Ve bu satış rakamlarından da anlaşılacağı üzere oldukça tercih edildi ve ki Model Y biliyorsunuz dünya çapında benzinli, dizel, elektrikli bütün araçlar içerisinde en çok satan otomobil. Yeni Model Y'ye geçmeden önce en son sipariş edilip baz olarak alınan eski Model Y'yi zannederim arkadaşıma aldık. Bunun yakında videosunu burada yayınlayacağım. Çok matrak güzel bir video çekmeyi düşünüyoruz. Öyle bir plan içerisine girdik. Herkes izinlerini, durumlarını ona göre ayarladı ve biz aracı 0 kilometre olarak teslim almak için Tesla'ya gidip arkadaşım Osman'ın aracını alıp döneceğiz geriye. Belki de Türkiye'de satılan en son Model Y'yi, eski Model Y'yi Osman almış oldu. Bakacağız, göreceğiz. Bu arada satış rakamını size şöyle anlatayım. 1 milyon 408 bin TL'lik baz fiyatı var Osman'ın aldığı aracın. Beyaz renk, hiçbir ekleme yok. Onu söyleyeyim baştan. Kart teslim, anahtar teslim değil, kart teslim fiyatı 1 milyon 866 bin TL. 50 bin TL'lik ön ödeme dahil. %10'luk vergi dilimiyle aldığı bu aracının baz fiyatı 1 milyon 408 bin. Şimdi gelelim yeni Model Y'nin fiyatını tahmin etmeye. Birçok kişi tahminden, beklentiden çok, ekonomik rakamlardan çok, mantıktan çok temenniye bürünmüş durumda. Kimseyi eleştirmiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ne speküle etme derdindeyim, ne manipüle etme derdindeyim, ne de başka bir şey. Hatta keşke yeni Model Y eski Model Y'den daha ucuza gelse de yeni gelecek olan yeni Model Y'nin performans paketleri de fiyatları aşağıda olur ki buna paralel olarak ben de aracımı sıfırlama şansına sahip olabilirim belki. Önüne alışırsam. O parantez içinde. Ben aracın önünü beğenmeyenlerdenim. Arkası efsane bak fotoğraflardan. Canlı görmeyi bekliyorum. Asla ön yargı değil.
Fotoğraflardan diyorum, altını çiziyorum, beğenmedim. Ha, canlı görürüm, arabaya vurulurum, o ayrı konu. Ama neden olmasın, ben de almak istediğimde aradaki fiyat farkı az olursa benim alabilme ihtimalim de daha artmış olur böylelikle fiyat aşağıda olursa, öyle değil mi? Her neyse, biz gelelim gerçeklere. 1 milyon 408 binlik baz fiyatı olan Model Y'nin ülkemize yine aynı fiyattan girerse mevcut ÖTV oranları KDV ve ÖTV ile birlikte yine 1 milyon 866 bin TL olmasını beklerim. Ancak burada sınır 1 milyon 450 bin TL'lik baz fiyat. Yani 1 milyon 450 bin TL ve 160 kW'ın altındaki motor güçleri için bu oranlar geçerli. Şayet 1 milyon 450 bin TL ile giriş yaparsa yeni Model Y, rakam 1 milyon 914 bin TL oluyor. Satış fiyatı. Gene makul, öyle değil mi? Çok az bir artışla. Yani baz fiyattan 42 binlik bir artış. Kart teslim ülkemiz koşullarında 1 milyon 914 bin TL'ye yeni Model Y SR. Şayet rakam 1 milyon 451 bin TL olursa, bu çıtanın üzerine çıktığını farz ediyorum. O zaman gene KDV oranı aynı, fakat vergi matrahında ÖTV %40'a yükseliyor. Yani önce 1.2 KDV ile sonra 1.4 ÖTV ile çarparak kart teslim fiyatını buluyoruz aracımızın. 451 bin için, 1 milyon 451 bin için kart teslim fiyatı ise 2 milyon 437 bin TL arkadaşlar. 1 milyon 914 bin TL ile 2 milyon 437 bin arasında bir fiyat boşluğu var. Burada bir fiyat boşluğumuz var. Kaldı ki yeni Model Y'nin daha donanımlı gelmesi, ön kamerası, iç ambiyansı, soğutmalı koltukları, ultraviyole ve termal özellikleri arttırılmış cam tavanı, mevcut ekranın yenilenmiş olması ki çıplak gözle belki o çözünürlüğü fark etmeyebiliriz ama ekranın yenilendiği de söyleniyor. Bunların her biri ekstra maliyet. Hoparlör sistemindeki artış, ses sistemindeki bir tık artış ve gözle görünmeyen ama maliyete yansıdığından emin olduğum yalıtımsal özelliklerin, yalıtımın arttırılarak sessizliğin iyileştirilmiş olması bu araçta ekstra bir maliyet anlamına geliyor ki rakam şayet 1 milyon 451 bin TL dahi olsa 2 milyon 437 bin TL'lik bir şu anki tabloya göre başlangıç fiyatı haline gelecek. Ama 1 milyon 500 bin olursa baz fiyatı, o zaman mı ne oluyor? O zaman 2 milyon 520 bin TL oluyor arkadaşlar rakam. Eski olan fiyattan daha aşağı gelecek gibi bir temenni ya da popülist sempati uyandıracak bir yorum yapmıyorum. En kötüyü düşünüp bir tık iyisi gelse bile mutlu olma tarafındayım. Ama asla eskisinden daha düşük fiyatta gelecek, Maksimum 1 milyon 900 bin olacak gibi bir söylemle insanları bir beklenti içerisine sokmayı uygun bulmuyorum. Size bütün yalın haliyle bu rakamları hesap ederek kendi aramızda bir hesap yapalım şeklinde değerlendirdim. BYD beklentimizin ne olduğunu ve ne çıktığını, Tesla'nın nasıl başladığını, hangi zamları gördüğünü ve sonra kendini kalibre ederek vergi sistemine uygun aracı resmen bizim istediğimiz şekliyle volümünü kısarak bize gönderdiğini unutmayın. Şimdi yine rakam çok yukarıda girip gene volüm kısabilir. Volümü kısık vaziyette de gönderebilir. Gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Bir şık daha var arkadaşlar. Onu da anlatacağım. 160 kW'ın üzerinde bir beygir gücüne sahip bir elektrikli araç için baz fiyatı 1 milyon 350 bin TL'yi aşmazsa ÖTV oranı %50. Yani bu şu anlama geliyor. 1 milyon 350 bin TL ile girer. 160 kW üzerinde olursa aracımız 1 milyon 350 bin TL baz fiyat ve 160 kW üstü için 2 milyon 430 bin TL'lik bir fiyat ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunlar bizim mevcut ÖTV sistemimizin anahtar teslim ya da kart teslim araç fiyatlarına olan etkileri. Bu şekilde değerlendirin ama şunu da unutmayın. Bir şeyin yenisi eskisinden her zaman daha pahalı olacaktır. Yeni Tesla, new. New ifadesi varsa kardeşim beklentin ona göre olsun. Ama ille ki insanların şu anda aklında şu var. İnternet sayfalarında ikinci el az kullanılmış ya da 0 kilometre olan aracı hemen alayım mı? Almayayım mı? Bekleyeyim mi? Yeni modely'e düşük fiyatla mı girer? Yüksek fiyatla mı gelir? Hemen alsam mı? Gibi kafada bir dünya soru işareti var insanların. Bunun çözümü, bunun çözüleceği, bu düğümün çözüleceği an araç sipariş ekranının Tesla internet sayfasında açıldığı an. Bu anı bekleyeceğiz hep beraber. Fiyatları göreceğiz. Fiyatlar ona göre şekillenecek diye düşünüyorum ben. Çünkü araç piyasasını takip ediyorum. Kimisi regüle ediyor aracı satmak için hemen fiyatı biraz aşağı kırıp aracı hemen elden çıkarıyor, satıyor. Kimisi de hayır ben bu fiyata satarsam pişman olurum deyip fiyatı olmadık rakamlara çıkartıp beklemede kalıyor. Böylesi şu anda bir durumla karşı karşıyayız. Şu anda beklentiniz, ben genelde kendim kötüsünü bekler, iyisi gelirse mutlu olurum. Benim tarzım bu. Ha, bu tarzım sizi manipüle etmesin, sizi etkilemesin. Ben asla manipüle etme, etkileme ya da spekülasyon oluşturma tarafında değilim. Altını kalın çizgilerle çiziyorum. Burada demek istediğim şu, 1 milyon 408 bin TL baz fiyatı olan en son satılan Model Y'yi yeni aldık arkadaşıma. Yeni Model Y'nin en son versiyonu gelmiş olsa idi 1 milyon 408 bin TL'den mi olurdu baz fiyatı yoksa daha mı yukarıda olurdu sorusunun cevabında saklı fiyat beklentimiz. Bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Like atıp abone olun. Katıl abonesi olursanız daha çok mutlu edersiniz. Kanalımızın sloganı haline gelmiş, bir temenni haline gelmiş ya da bir dua olarak da algılayabilirsiniz. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.